Kripto Para YouTube kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Daha öncesinde tanıtımını yaptığım Nexo borsası bugün itibariyle Bitcoin ödüllerimizi hesaplarımıza aktarımını gerçekleştirdi. Hatta yirmi beş dolar değerinde Bitcoin değil, tam otuz bir dolar değerinde Bitcoin ödülümüz hesaplarımıza yansıdı arkadaşlarım. Bu da Bitcoin'in, e, şansımıza bağlı olarak yükselişinden dolayı ayrıyetten altı dolarlık daha ekstradan bir kazanç sağlamış olduk. Bu arada benimle, e, birlikte katılan arkadaşlarımız da aynı şekilde normalden daha yüksek ödül kazanmış olacaklar. Şimdi buradan daha önceden haberi olmayan ve yeni katılmak isteyen arkadaşlarımıza, e, belirtmek isterim ki katılım sağlayabilmeniz için son üç gününüz var. Bu arada arkadaşlarım bizden istenilen öncelikle video açıklama bölümünde sizlere bırakacağım link ile buraya kaydınızı oluşturup ardından bir saat içerisinde onaylanan kimlik doğrulamasını tamamladıktan sonra yüz üç yüz dört dolar değerinde Litecoin veya T R X seçerek buraya depozitonuzu, yatırımınızı tamamlamanız, ardından U S D T'ye çevirmeniz ve bir ay burada beklettikten sonra otuzuncu günün sonunda arkadaşlarım çekilebilir yirmi beş dolar değerinde Bitcoin kazanmış olacaksınız. Son üç gününüz var arkadaşlarım. Son üç gün içerisinde yaparsanız yaparsınız, yapmazsanız artık bu ödülü kazanmaya, e, hakkınız olmayacak. Bunu da yeni katılım sağlamak isteyen arkadaşlara belirtmek isterim. Kanala abone olarak bu tür etkinliklerden haberdar olabilir ve video açıklama bölümünde bırakacağım Telegram sohbet grubumuza katılarak bizlerle birlikte kripto para kazanç yöntemlerinden haberdar olabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim arkadaşlarım. Görüşmek üzere.